Tekrardan merhabalar. Birinci dereceden denklemler, yani doğrusal denklemler soru çözümüyle birlikteyiz. Birinci soruya bakarsak bir denklem vermiş bize. Olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Hemen bakalım x'i bulabilmek için öncelikle denklemin sağ tarafında bulunan iki parantezinde 2 çarpı x eksi 6 şeklindeki ifadede 2'yi içeriye dağıtıyorum. Birinci kısmı aynen yazıyorum. 3x eksi 12 eşittir 2x eksi 12. Şimdi bakın, burada amacımız her zaman x değerini bulmak. Yani x değerlerini bulduğumuz zaman denklemin köküne ulaşmış oluyoruz zaten. 3x'in yanına 2x'i atarsam 3x eksi 2x'ten burada x kalmış oldu. Eksi 12 karşıya artı 12 diye geçti. Artı 12 eksi 12 birbirini götürdü ve cevabın 0 olduğunu bulmuş oldum. Yani ne yapıyormuşum? X'i yalnız bırakarak değerini, yani denklemin kökünü bulmaya çalışıyormuşum. Aşağıdaki soruya baktığımızda ikinci soruya bakıyoruz. İkinci soruda da aynı işlem geçerli. Yani eksi 5x'i ben karşıya atmayı tercih ediyorum. İsterseniz siz 2x'i de diğer tarafa atabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eksi 5x'i 2x'in yanına, 5'i de onun yanına atıyorum. Yani eksi 2x artı 5x eşittir 10 eksi 5 elde etmiş oldum. Burada eksi 2x ile 5x'i toplarsam 3x eşittir. Ve 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Her tarafı 3'e bölüyorum x'i bulabilmek için. 3'ler gitti. X eşittir 5 bölü 3 olarak bulmuş oldum. Bizden çözüm kümesini istemiş olsaydı, yani bunda da diğer soruda da aynı şey geçerli. Çözüm kümesini Ç 5 bölü 3. Aynı şekilde burada da çözüm kümesini 0 şeklinde yazabilirdim. Üçüncü soruya baktığım zaman, şimdi üçüncü soruda yine bir denklem mevcut. Denklem çözümünü yapmak için öncelikle çarpım durumunda olan ifadeleri içeriye dağıtıyorum. Ne yapıyorum? 4'ü içeriye dağıttım. 4x artı 8. Eksi 2'yi içeriye dağıttım. Bakın eksiyle beraber dağıtıyorum. Eksi 2x eksi 8 eşittir 24'müş. Burada bakın artı 8 eksi 8 birbirini sıfırladılar. 4x'ten 2x çıkartırsam 2x kaldı, eşittir 24'müş. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Buradaki 2'ler gitti. X eşittir 12 olarak bulunmuş oldu. Devamında dördüncü soruya bakarsak yine burada çözüm kümesini yazabiliriz. Bizden onu istemiyor ama çözüm kümesini de yazabiliriz. Şimdi geldim dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soruda rasyonel bir denklem geçerli. Rasyonel bir denklemde isterseniz payda eşitleyip paydaları götürebilirsiniz. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Bu tarz bir denklemde en kolayı içler dışlar çarpımıdır. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X ile 4'ü çarptım. 4x eşittir.
3 ile x artı 2'yi çarpıyorum. Bakın hepsini tek tek çarpıyorum. İçeriye dağıtma işlemi yaparmış gibi. Yani 3x artı 6. 3x'i 4x'in yanına atarsam sadece x kalmış olur. Eşittir 6'ymış. X'i 6 olarak bulduk. Çözüm kümesini isterse ç eşittir 6 şeklinde yazıyoruz. Buradaki denklemimizde şimdi 5. soruya baktığımız zaman iki tane rasyonel katsayılı x'in toplandığını görmüş oluyoruz. Öncelikle bunları kendi arasında paydalarını eşitliyorum. Burada 3x bölü 6 artı 2x bölü 6 eşittir 15'miş. Burada ikisinin de paydaları eşit olduğundan dolayı üstler toplanır. Üstler 5x bölü 6 eşittir 15. Şimdi bakın içler dışlar çarpımı yapabilirim buradan x'i bulabilmek için. Öncelikle ben birazcık sadeleştirmek istiyorum. 5 ile 15'i sadeleştirirsem burada 3 kalır. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman daha kolay bir şekilde cevabı bulacağım. X eşittir 3 çarpı 6'dan 18 olarak cevabımı bulmuş oldum. Çözüm kümesini de Ç küme parantezi 18 şeklinde yazabilirim. Devamında 6. soruya baktığımızda yine bir payda eşitleme mevcut. Bakın 2'nin isterseniz payda eşitlemeden de şunu yapabilirsiniz. İster burada payda eşitlersiniz. İsterseniz artı 2'yi karşıya eksi 2 olarak atar. İçler dışlar çarpımı yaparsınız. İsterseniz şunu karşıya atalım. Daha kolay bir işlem yapalım. X bölü x artı 7 eşittir. Artı 2 eksi 2 olarak geçti. Yani eksi 6 oldu buradaki ifademiz. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bunun tabii ki altında gizli 1 var. 1 ile x'i çarptım. X eşittir. Eksi 6 ile tek tek çarpıyorum. Eksi 6 ile x'i çarptım. Eksi 6x. Eksi 6 ile 7'yi çarptım. Eksi 42 bulmuş oldum. Eksi 6x'i karşıya atarsam artı 6x olarak geçer. 6x ile x'i toplarsam 7x eşittir. Eksi 42. Her tarafı 7'ye böldüğüm zaman x'i buradan eksi 6 olarak bulmuş oluyorum arkadaşlar. Yani ne yaptım? X'i eksi 6 olarak buldum. Yine çözüm kümesini yazmak istersem ç eşittir eksi 6 şeklinde yazabilirim. 7. soruya baktığımız zaman 7. soruda ondalıklı sayılar kullanılarak bir denklem oluşturulmuş. X'i bulabilmek için ne yapmam lazımdı? Yalnız bırakmam lazımdı. Yalnız bırakmak için öncelikle denklemi yazıyorum.
Eşittir 2,4. Sonra her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. Neden? X'i yalnız bırakabilmem lazım. Buradaki ifadeler birbirini götürdü. Şimdi x yalnız kaldı. Eşittir 2,4 bölü 0,02 mevcut. Şimdi farklı bir renkle şunu göstermek istiyorum. Virgüllerden kurtulurken şunu yapıyordum. Üst tarafı bir adım virgül kaydırıyorsam alt tarafı da aynı şekilde kaydırıyordum. Alt taraftakinin virgülden kurtulması için bir adım daha kaydırmam lazım. Burada kaydıracak bir adımım kalmadığı için bir tane 0 ekliyorum. Yani bu işlem aslında 240 bölü 2 olmuş oldu. Bu da nedir? 120 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Yani çözüm kümesini 120 olarak yazabiliyorum. Peki diğer sorumuza baktığımız zaman problem tarzında verilmiş bir denklem sorusu. Şimdi bu tarz sorular karşımıza hep çıkabilir. O yüzden dikkatli dinlememiz bizim en büyük şansımız olur. Şimdi 8. soruda diyor ki 12 kişilik bir grup arkadaş hesabı eşit paylaşmayı düşünerek, bakın hesapta ne kadar TL ödediklerini bilmiyorum. Baştan yazarak devam ediyorum. Elimde ne var? 12 kişi var. Her biri eşit miktarda parayı paylaşıyor. Yani x TL ödesinler. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bakın daha gerisini okumadım. Hesapta gelen ücreti nasıl bulurum ben? Herkesin kişi başı düşen miktarını kişi sayısıyla çarparsam hesabın tamamını bulmuş olurum. Yani hesap 12 çarpı x'e eşitmiş. Bu hesabın tamamı. Bunu not aldıktan sonra devam ediyorum. Birlikte akşam yemeğine gitmişlerdir. Ancak yemeğe katılan Rıdvan ve İsmail'in, şimdi toplamda kaç kişininmiş? 2. Yanlarında para olmadığı için. Şimdi geriye kaç kişi kaldı? Rıdvan ve İsmail'in yanında para olmadığı için hesaba katılamayacaklar. Yani toplamda 10 kişi kaldı. Diğerleri 6'şer lira fazla vererek hesabı ödemişlerdir. Herkes x lira ödüyordu. Bu sefer ne ödüyorlarmış? 6'şer lira fazla ödüyorlarmış. Yani yine hesabı bulmak için ne yapıyorum? 10'la ödedikleri miktarı çarpıyorum. Bu da neye eşit? Hesabın tamamına eşit. Hesap değişmiyor. Buna göre gelen hesap kaç TL'dir diye sormuş bize. Şimdi geldim. Birbirine eşitlemem lazım. Çünkü hesap değişmedi. Hesap aynı kaldı. İçeriye dağıtıyorum.
12x eşittir 10x artı 60. Karşıya attım 10x'i, 12x'in yanına attım. 2x eşittir 60. X eşittir 30 olarak bulunmuş oldu. Her biri 30 TL veriyorlarmış. Şimdi hesabı sorduğu için isterseniz birincide, isterseniz ikincide yerine yazabilirsiniz. Ben birincide yerine yazmayı tercih ediyorum. 12 çarpı 30'dan buradan cevabımız 360 TL olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi 9. sorumuza baktığımız zaman 9. soruda 3 tane öncül verilmiş. Ve bize soruda diyor ki yukarıdakilerden hangisi veya hangileri doğrudur diye sormuş bize. Şimdi birinciyi hemen kontrol edelim. Birinci için 2x artı 3 eşittir. İçeriye dağıtarak yazıyorum bakın. 2x artı 2. Şimdi buraya geldim. 2x karşıya eksi 2x olarak götürürsem 2x'ten 2x çıktı. Kalmadı. X kalmadı. 3 eşittir 2 çıktı. 3 2'ye eşit midir? Hayır, değildir. 3 2'ye eşit değildir. Yani eşit olmadığından dolayı bu denklemin bir çözüm kümesi yoktur. Yani çözümü boş kümedir. O zaman çözüm neymiş? Boş kümeymiş. Bir x değeri mevcut değil. Bize demiş ki x eşittir 0 değeri sağlar demiş. Bu değer bizim denklemimizi sağlamıyor. O yüzden yanlıştır dedik. İkinci kısma geldiğim zaman bunda da içler dışlar çarpımı yaparak yazıyorum. Hemen ikinciyi yazalım. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparken önce çarpacaklarımı tek tek yazayım. Eşittir. X eksi 2 yazıyorum direkt. Çünkü 1 ile çarpmak kendisini yazmakla aynı şeydir. 2'yi içeriye dağıtıyorum. Eksi 4 artı 2x eşittir x eksi 2. Buradan 2x'in yanına x'i attım. X kaldı. Eksi 4'ü karşıya artı 4 olarak geçirdim. 4 eksi 2'den 2 kalmış oldu. Yani bizim denklemimizi sağlayan değer 2'ymiş. Bakıyorum hemen denklemi x eşit 2 değeri sağlar demiş. Demek ki doğru bir öncül kullanmış olmuş. 3'e baktığım zaman hemen üçüncüyü değerlendirelim. Şimdi 3'te bize diyor ki denklemi bir özdeşliktir demiş. Hemen yazıyorum. 3x artı 6. Şimdi bunu da içeriye dağıtarak açıyorum. Eşittir 3x artı 6. Bakıyorum birebir eşitliğin her iki tarafı da birbirine eşit mi? 3x, 3x artı 6 artı 6. Demek ki bunlar şöyle ki x yerine hangi değeri verirsem vereyim birbirine eşit çıkacak. Birebir eşit ifadelere biz özdeşlik diyorduk. Daha önceki derslerimizden zaten biliyorsunuz. Demek ki üçüncü öncülüm de doğruymuş. Bizim cevabımız ne olmuş oldu? Doğruları soruyordu.
2 ve 3 olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.